Bu vapuru halkımız için, turizme kazandırmak için bu konseptleri gerçekleştirdik. Konseptlerimizde kafeterya bölümü var, restoran bölümü var. Öğrencilerimiz için balo, gençler için geceler düzenleniyor. Ve gemimizde her şey, her gıdasal balık üzerine, et üzerine, tavuk üzerine, sıcak üzerine, sıcak soğuk üzerine her şey Bolu, Kastamonu bölgelerinden gelmektedir. Burada kendimizde sevgimizi, saygımızı katarak 12 numara ürünlerimizi halkımıza sunuyoruz. Her gün balıklarımız canlı, kahvaltılarımız canlı, yeşilliklerimiz canlı. Bu konsepti turizme kazandırmak için mücadele ediyoruz. 5 senedir de canımızı çıkardılar. Şurada kaldı 300 sene ömrüm. Gerisini nasıl yapacağız bilmiyorum vallahi.